Evet, sonunda 20 abone olduk. Hatta 21. Hatta 21 abone olduk. Çaktırmayın, kendim 20 abone yaptım. 3 tane hesap açtım. 2 saat uğraştım. Sorularınızı cevaplıyorum. Soru time. Sen ne zaman bize geleceğini bilmiyorum. Neden bu kadar çok kanalım var? Sana ne? Daha soru bulamadım XD. Gacha Life tanıtım çekeceğim mi? Evet. Hedefin ne? 1 milyon olma. Ben Esominim ha. Evet, bunu ben. Neden YouTube'a açıyorum? Eğlence için. Ne zaman eğlence? YGC kimdir? Kuzenimdir. Nasıl hemen 20 abone oldum? Videonun başında söylemiştim. Ben kimim? Sen bensin. Adın ne? Yunus Emre. YGC'nin adı ne? Yiğit. Ben bu kanalı ne zaman açtım? Dün akşam. Lakabın ne? Larry. Evet. Sonunda o an. Yüzünü ne zaman göstereceğim? Yüzünü göstereceğim mi? Ne zaman yüzünü göstereceğim? Karşınızda yüzü. Alın yüzüm. <laughs> Look at this.